Gel geç şu arkadan geç bakalım nereye geçeceksin.
Selamun aleyküm.
Tamam, her zaman arayabilirsin.
İşte Allah
Evet. Abilerimiz de herhalde Elazığ'dandır.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet. Şöyle geçelim abi.
Millet bir şey yaptı. Millet güzel bir yere gitti.
Burak geldi Burak.
Önemsiz ve değersiz görülmeyebilecek hiçbir günah ve hata. Hani tıpçılar söylüyor ya, küçük bir virüsten bahsediyor işte. Vücuduna bir mikrop var. Ve gözle göremiyoruz, biz onu tespit edemiyoruz. Uzmanı tespit ediyor, özel aletler. Nasıl biz o mikroplardan uzak durmak için çok hassasiyet davranıyoruz? Yani sağlığımızı korumak için çaba sarf ediyoruz. Hasta olmamak için özen gösteriyoruz. Hasta olunca da üçüncü aşamada tedavi olmak zorundayız. Koşturmak, tedbirini almak zorundayız. Doğru mu? Doğru. Peki günahlar ve kötülükler, kötü alışkanlıklar da birer manevi mikroptur.
Ses kontrol.
Namazı hazır. Rabbimizin elindedir. O her şeye kadirdir. O hayatı da ölümü de yaratandır. Ta ki hanginizin dünyada güzel işler yaptığınızı tespit etmek için o gafurdur, o rahimdir. Bugün dünyada güzel ameller işlemiş, ayetin sırrına mazhar olmuş, hayatını iman hakikatlerine adamış bir üstadın talebesi ama aynı zamanda kendi hayatını da iman hakikatlerini nesillerimize anlatmak için adamış bir hocamızı ebediyete uğurluyoruz. Cenab-ı Hak rahmet eylesin.
Hayatı boyunca davetle uğraşmış, irşat ve tebliğ ile uğraşmış. Diyanet İşleri Teşkilatımızda kırk sene Hacı Bayrami Veli Camii'nin kürsülerinde, Kurşunlu Camii'nin kürsülerinden, ellili yıllarda ilk defa radyo programları ile sesini milletimize duyuran muhterem bir hocamız Said Özdemir hocamızı, Üstad Bediüzzaman Hazreti Said Nursi Hazretlerinin muhterem talebesi hocamızı ebediyete uğurluyoruz. Cenab-ı Hak yolunu açık eylesin. Başka bir ayette Yüce Rabbimiz İnna nahnu nuhyil mevta ve nektubu ma kaddamu ve âthârahum ve kulle şeyin ahsaynâhu fî imâmin mubîn. Biz ölüleri diriltiriz. Dünyadayken bize gönderdiklerini yazarız. Dünyada bıraktıkları eserleri yazarız. Öncelikle dünyadayken gönderdiklerini Yüce Rabbimiz kabul eylesin. Geride bıraktığı eserleri ebediyen abad eylesin. Mevtul alimi mevtul alemi. Alimin ölümü alemin ölümüdür. Resul-i Ekrem Cenab-ı Hak ilmi sökerek toplumlardan almaz. Ancak alimlerin canını aldığında ilmi de almış olur kısmen buyuruyor. Cenab-ı Hak son günlerde ebediyete uğurladığımız bütün alimlere hayır halef olmayı, hayırlı halefler yetiştirmeyi bizlere nasip eylesin. Namazımızı eda ettik, dualarımızı gönderdik. Cenab-ı Hak kabul eylesin. Şimdi iki vazifemiz daha var. Önce hüsnü şehadetimiz. Çünkü Resul-i Ekrem bizim hüsnü şehadetimizin vefat eden kardeşlerimiz için Cenab-ı Hak nezdinde makbul olacağını müjde buyurmuşlardır. Hayatını zaten ilme, irfana, hikmete, iman hakikatlerine adamış bir hocamızı gönderiyoruz. Bütün bunlara şehadet eder misiniz? Mümin ve muvahhid olduğuna, iman ve tevhide hayatını adadığına şehadet eder misiniz?
Ederiz.
Şehadet eder misiniz?
Ederiz.
Şehadet eder misiniz?
Ederiz.
Cenab-ı Hak hüsnü şehadetinizi kabul eylesin.
Amin.
Üçüncü vazifemiz helalleşmek. Cenab-ı Peygamber kıyamet gününde Allah'ın huzuruna kul hakkı hariç her şeyle gelirseniz, hangi günahlarla gelirseniz Cenab-ı Hak kendi lütfuyla affedecek buyurmuşlardır. Bu vesileyle kendisine dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul etsin. Cenab-ı Hak bir hafta önce ebediyete uğurladığımız hanımefendisiyle birlikte cennetinde buluşmayı nasip eylesin. Geride bıraktığı evlatlarına, sevenlerine, kardeşlerine ki ben de şahsen bir duakarımı kaybetmiş durumdayım. Cenab-ı Hak hepimizi, hepimize sabırlar ihsan eylesin. Ebediyete uğurladığımız hocalarımızın, alimlerimizin yerlerini doldurmayı, onlar gibi hayatını iman hakikatlerine adamayı, onlar gibi irşat, davet ve tebliğ ile uğraşmayı, hayatımızı adamayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men arsaltehu rahmeten lil alemin. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husne ibadetik. Allahümme erinel hakka hakkan varzuqna ittiba'ah. Allahümme erinel batile batilen varzuqna ictinabeh. Allahümme habbib ileyna iman ve zeyyinhu fi kulubina ve kerrih ileyna kufra vel fusuka vel isyan. Allahümme sebbit kulubana ala dinikel İslam. Allahümme sebbit kademeyna ala sıratikel müstakim. Allahümme inna nes'eluke imanen kamila ve yakinen sadika ve tevbeten nasuha ve ilmen nafi'a ve kalben khâşi'an selima ve lisanen zâkiran şâkira ve evladen alimen saliha ve rizkan halalen tayyiba.
Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve edkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya azizu ya gaffar ve ya kerimu ya settar bi hurmeti habibike'l muhtar Muhammedun sallallahu teala aleyhi ve sellem bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin ve selametun alel hadirin ila yevmiddin velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ ruhihi el Fatiha. Aziz, aziz kardeşlerim, eğer, eğer topluluk kımıldarsa biz merhumun tabutunu taşıyamayız, götüremeyiz. Lütfen hiç kimse yerinden kımıldamasın. Bu ön taraftan biz bir adım geriye şöyle bir kayabilirsek cemaat olarak, bu önümüzdeki direğin önündeki arkadaşlar yolumuzu açsınlar. Lütfen herkes kaldığı yerden duasını yapsın.
Hizmetinizin mükafatını verecek ve her hayır elinden her, her hayır yapabilecek bir Zat-ı Zülcelal. Sizi celbedip yer altında muhakkaten durdurur, sonra huzuruna aldırır. Ne mutlu sizlere ki hizmetinizi ve vazifenizi bitirdiniz. Hizmetiniz bitti, rahata ve rahmete gidiyorsunuz. Hizmetiniz, meşakkatiniz bitti, ücret almaya gidiyorsunuz. Ya Rab o ücreti Said abiye de nasip eyle. Ya Rab okumuş olduğumuz altmış üç hatmi şeriften hasıl olan sevabı evvelen bizzat fahri kainat Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle. Hazreti Adem ile Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam arasındaki tüm peygamberlerin ruhlarına da hediye eyledik Ya Rabbi, vasıl eyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabının, evladının, ezvacının, tabi tabiinin ruhlarını hediye eyledik Ya Rabbi, sen ruhlarını haberdar eyle. Ya Rabbi Mualla Muazzez Üstadımız Bedizzaman Said Nursi ve tüm talebelerin ruhlarını hediye eyledik, ruhlarını haberdar eyle. Dün defnettiğimiz Erzurum'da Mehmet Tütüncü hocamızın ruhunu hediye eyledik Ya Rabbi, ruhunu haberdar eyle. Ya Rabbi bugün defnettiğimiz, sen huzuruna gönderdiğimiz Said abimizin ruhunu hediye eyledik. Ya Rabbi kabrini cennet bahçesi eyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağı altında toplanmayı nasip eyle. Mualla Muazzez Üstadımız Bedizzaman Said Nursi Hazretleri ile beraber sırattan geçip Havz-ı Ekber'den içmeyi, cennet yemeklerinden istifade etmeyi ve en büyük nimet ki rüyetullah mazhar olmayı nasip eyle. Ya Rab, Ya Rab Said
Ya Rabbi okumuş olduğumuz hatm-ı şerifleri bir hafta önce vefat etmiş olan Said Özdemir abimizin hanımı Rahime annemizin de ruhuna hediye eyledik. Ruhunu haberdar eyle. Ya Rab ahirette de sen beraber olmalar nasip eyle. Cennette cemalullah'ı nasip eyle. Ya Rab bizlere bıraktığı eserleri de hakkı manada bizler de Risale talebesi olarak yaşamayı ve ölmeyi ve haşrolmayı nasip eyle. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.